Merhaba, bu videoda GitHub organizasyonunda Git kullanımından bahsedeceğim. Bunun için öncelikle bilgisayarımızda Git olması gerekiyor. Git'in kendi sitesinden indirebilirsiniz bunu. Eğer zaten Linux'ta bildiğim kadarıyla varsayılan yüklü geliyor. Windows'ta ise burada Windows tıkladıktan sonra exe dosyasını e, bilgisayarınızda normal çalıştırdığınız gibi çalıştırıyorsunuz. Linux'ta da eğer ki yoksa sizin kullandığınız distro'ya göre buradan uygun olanı seçip indiriyorsunuz. Şöyle terminali açtığımda git yazdığımda gördüğünüz gibi benim bilgisayarda Git şu an yüklü. Git kurulumunu yaptıysanız şimdi S S H key'i oluşturmamız gerekiyor. Bunun için GitHub hesabımızda ayarlarda ve S S H and G P G Keys kısmına geliyoruz. Ve burada bir S S H anahtarı üretip bunu hesabımıza ekleyeceğiz. Bunun için birkaç komut yazmamız gerekiyor terminalde. Eğer ki Windows kullanıyorsanız bu Windows kısmından takip edebilirsiniz. Sadece Git'i bilgisayarınıza kurduğunuz zaman Git beş diye bir şey geliyor. Bu terminal C M D gibi bir şey bu. Ee, bunları onun üzerinde çalıştıracaksınız. Ben Linux üzerinde anlatacağımdan dolayı normal terminal üzerinden devam edeceğim. S S H anahtarını E D yirmi beş beş yüz on dokuz algoritmasında kullanacağım. Eğer ki bilgisayarınız bunu kabul etmiyorsa R S A'de kullanabilirsiniz. Burada da zaten, e, koddaki değişikliği buradan alabilirsiniz. Şimdi hemen burada S S H keygen diye bir komut var. Bu komutu aldım ve şimdi buraya GitHub, e, mail adresimi gireceğim. Girdikten sonra bunu çalıştırıyoruz ve bizden üretilen key'in dosyasının adını ve nerede kaydedileceğini soruyor. Varsayılan olarak zaten burası gözüküyor. Onun için direkt enter deyip varsayılandan devam etmesini istiyorum. S S H anahtarımız için bir parola girmemiz gerekiyor. Burada bir parola girin. E, klavyeden bastığınızda tuşlara ekranda gözükmeyecektir. Bunu güvenlik için yapıyorlar ama arkada giriliyor. Burada iki tane şeye dikkat edebilirsiniz. Onlar da şu iki satır. Public ve private anahtarımızı nereye kaydettiğini gösteriyor. O varsayılan yere kaydetmiş zaten ve hangi ismini kaydettiği de burada belli. Anahtarımızı ürettikten sonra şimdi bu anahtarı bilgisayara ekleme kısmına geliyoruz. Bunun için bu komutu kopyalayıp çalıştırıyoruz ve daha sonra alttaki koda geçiyoruz. Eğer ki siz anahtarı üretirken, e, konumunu ve anahtarın ismini farklı verdiyseniz burada da o düzenlemeleri yapmanız gerekiyor. Ben varsayılan bıraktığım için böyle devam edeceğim. Enter ile çalıştırıyorum ve anahtarı üretirken bizden istediği parolayı tekrardan giriyoruz ve ekleme yapıldı. Bundan sonra artık bu Anahtarımızı GitHub hesabımıza kaydetmemiz gerekiyor. Hesap ayarlarından S S H e, anahtar kısmına geliyoruz ve burada New S S H Key kısmına basıyoruz. Title'a bu anahtarı hangi bilgisayarda kullanacağınızı hatırlamanız için bir açıklama gibi bir şey yazabilirsiniz. Ve key kısmına da anahtarımızı yazacağız. Bunun için yine terminale giriyoruz ve cat'le mesela bunu yapabiliriz. Anahtarımızın konumunda bu anahtarı ekrana yazdıracağız. Ancak şunu göstermek istiyorum. Aynı isimde iki anahtar var. Birinin ama sonu nokta pub'la bitiyor. Bu yani public key. Biz e, GitHub'a public key'imizi vermemiz gerekiyor. Bunun için pub'ı seçiyoruz ve enter'lıyoruz. Gördüğünüz gibi benim public key'im buymuş. Bunu zaten videodan sonra sileceğim için görmeniz çok da önemli değil. Bunu buraya yapıştırıyorum ve başında S S H ile başlıyor ve sonunda girdiğim mail ile bitiyor gördüğünüz gibi. Anahtarı ekle diyorum ve anahtar buraya gördüğünüz gibi eklendi. Bundan sonra diğer adımlara geçebiliriz. GitHub S S H anahtarımızı yükledikten sonra videonun devam kısmı aslında Project Sotas için detaylı anlatacağım. Bu organizasyona yönelik yaptığımız şeylerle devam edeceğiz. Bunun için proje kısmında biz görevler veriyoruz. Mesela V birden başlayalım. Buradaki e, görevlerden örnek olarak bu videoda Git kullanımı görevi bana atanmış. Burada da gördüğünüz gibi bana atandığı gözüküyor. Ben şimdi bu Git kullanımı üzerinde çalışacağım. Bunun için bunu in progress moduna çekiyorum. Buraya taşıyorum ve daha sonrasında bunu bilgisayarımıza çekeceğiz. Güncellememizi yapacağız ve yayınlayacağız. Proje kısmında bunu ayarladıktan sonra ana sayfaya geliyoruz. Dokümantasyon içerisinde ben bu güncellemelerimi yapacağım. Hatta burada da issue'lar da yine gözüküyor. Şurada issue'muzun numarasına dikkat edin. Bu issue'nun numarası yediymiş. Bunu ileride çünkü kullanacağız. Bunun detaylı kısmında yine burada yazıyla anlatılıyor. Buradan da örnek alabilirsiniz. Mesela frontend ise F beş, yani issue'nun numarası olarak. Backend kısmında ise B beş mesela. Bu tarz branchlar açacağız. Şimdi öncelikle sadece master branch'ı var burada ve bunu bilgisayarımıza çekmemiz gerekiyor. Terminali açıyorum ve şu anda herhangi çalışacağım bir konum yok. Bunun için bir make dir ile dosya açıyorum. Ve ben bunun içerisine documents kısmını çekeceğim. Repo'yu çekeceğim. Bunun için yeşil koda basıyorum. Burada S S H seçmeliyiz. Varsayılan H T T P S olabilir. S S H seçip bunu kopyalıyoruz. Çünkü bizim artık S S H anahtarımız var. Ve buraya git clone yazıp kopyaladığımız şeyi yapıştırıp çalıştırıyoruz. Yes diyoruz. Ve burada S S H anahtarımızı üretirken eklediğimiz parolamızı girmemizi istiyor.
Parolamızı girdikten sonra artık bunu klonladık. C D Documents'la içine girebiliriz. İçerisinde gördüğünüz gibi iki tane e, Markdown olduğu gözüküyor. Aynı şey, aynı burada olduğu gibi. Şimdi benim issue'da yapmam gereken görevim bir tane Markdown açıp S S H anahtarını nasıl üretileceğini ve bu videodaki Git komutlarını yazılı bir dokümantasyon haline getirip bunu yayınlamam gerekiyor. Şu anki konumuzda bunun üzerine ilerleyeceğiz. Ben Visual Studio Code kullanıyorum. Bunun için kodla bu klasörü açıyorum. Burada iki tane Markdown yine var. Ben de kendi Markdown'umu ekleyeceğim. Git kullanımı diye bir Markdown açıyorum. Veya siz kod ekleyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Onu yapacaksınız. Ben işimi yapıyorum ve buraya eklemem gereken kodlarımı ekliyorum. Artık benim buradaki güncellemem, işim bitti. Hatta şunu tabii kaydedelim. Otomatik kaydetme kapalıymış. Burada bir de ikinci şey olarak e, readme'yi de güncelleyeyim ki iki farklı şeyi göstereceğim çünkü sizlere. Mesela şimdilik güncelleme olarak, örnek olarak A ekledim buraya ve Visual Studio Code'la işim bitti. Bir git status'le şu anki duruma bakalım isterseniz. Burada bir tane git kullanımı nokta M D diye bir dosya oluşturulmuş ve readme dosyası da modifiye edilmiş gözüküyor. Buradaki başka dikkat edilmesi gereken yerde master branch'i. Kodları master branch'i üzerinde paylaşmamamız gerekiyor. Her issue için ayrı branch açıp o branch'in içerisine değişiklikleri yapıp ve bunu pull request açıp e, yetkili kişi bunu master branch'ine kendisi merge etmesi gerekiyor. Bunu biz yapmamamız gerekiyor. Bunun için yeni branch oluşturmamız gerekiyor. Tabi bu güncellemeleri yaptık. Bu güncellemelerin yeni branch'e de aktarılması için git switch C kullanıyoruz. C yeni oluşturacağımız için create'ten geliyor. Buradaki branch adımız da önemli. Mesela D yedi koyabiliriz veya frontend ise F yedi. Tabi buradaki yedi sizin issue'nuzun numarası. Veya doc yedi koyacağım ben şimdilik. Gördüğünüz gibi branch'e değiştirildi diyor. Git branch ile de bilgisayarımızda olan branchleri, master'ı ve doc yedi olduğunu görüyoruz. Ve doc yedinin yanında yıldız olması da şu an o branch'in içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Hatta git status'le tekrar kontrol edelim. Bakın, bunlar kaybolmamış ve doc yedi branch'inde olduğumuzda gözüküyor. Bu branch'i içerisindeki değişikliklerimiz bitti. Artık bunu yayınlayacağız gibi düşünelim.
Git add diyerek bunları ekleyeceğiz öncelikle. Git add nokta dersek bu hem modifiye edilmiş hem de yeni oluşturulmuş iki dosyayı da ekleyecektir. Ama ben bunu istemiyorum. Çünkü e, tek bir commit atacağız ve bu tek açıklama bu ikisi için de farklı farklı olması gerekiyorsa bunu kullanmamamız gerekiyor. Onun için ben git kullanımını önce ekleyeceğim. Hatta değişikliği görün diye git status yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi artık bu yeşil oldu. Şimdi buna commit ekleyebilirim. Commit m yazıyorum ve tırnak içerisinde ekleyeceğimiz commit'i yazacağız. Açıklamayı yazacağız. Git kullanımı doc eklendi gibi bir açıklama ekledim ben şimdilik. Ve bunu göndereceğim zaman ilk defa bu Git'le bir şey yaptığımız için bu bilgisayarda birkaç ayar eklememiz gerekiyor. Bunu her seferinde sormuyor. Zaten çalıştırmamız gereken iki komutu da burada gösteriyor. Git config global user email'de yazıp en sonuna kendi GitHub e-mailimizi yazıyoruz. Aynı şeyi bir de bunun user name için yapacağız. Bunları yaptıktan sonra tekrar git commit atabiliriz. Şu anda git status'ü tekrar çalıştırıyorum ve o en baştaki e, dosyamız artık buradan kayboldu. Çünkü eklendi ve commit'i de eklendi. Sadece pushlanmak için hazır bekliyor. Bir de readme'yi de biz gönderelim. Git add readme yazıyorum. Buna da ayrı commit eklememiz gerekiyor. Çünkü bunun içerisine yaptığımız değişikliklerle e, Git kullanımı dosyasının içerisinde yaptığımız değişiklikler birbirinden farklı olduğundan dolayı e, tek bir commit içerisinde yayınlamamamız gerekiyor. Readme güncellendi gibi bir commit yazıyorum. Bu commitleri yaptığınız şeye göre daha detaylı yazmanız daha doğru olur, anlaşılması açısından. Tekrar git status'te başka hiçbir şey kalmadığını görüyoruz. Ve artık e, pushlayabiliriz. Git push diyorum. Tabi burada bu branch daha öncesinde hiç yayınlanmadığı için bunu yayınlamamız gerekiyor. Git push u origin ve ben doc yedi yazıyorum. Burada sizin oluşturduğunuz branch'in ismi neyse onu yazmanız gerekiyor. Burada tire u yerine de şuradaki set upstream'i de yazabilirsiniz. Bu onun kısaltması. Ve çalıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi artık gönderildi. GitHub'a geldiğimizde de burada sayfayı yenileyelim. Branchlerde doc yediyi ve master'da görüyoruz. Biz şu an bir pull request açacağız ve bunun artık onaylanması gerekiyor.
Bu pull request'e bir başlık ve açıklama ekleyeceğiz. Ben başlık olarak Git kullanımı dokümantasyonu diye bir şey ekledim. Reviewers'a buraya Berkay ekliyorum. Benim üstüm Berkay ve bunu kontrol edecek işte Berkay olduğundan dolayı bunu ekliyoruz. Yoksa bunu kim kontrol edecekse buraya onu eklememiz gerekiyor. Project kısmına da V bir project'i olduğu için backend veya frontend değil, bunu ekliyorum. Sizin yaptığınız göreve göre hangi issue hangi projede ise onu seçmeniz gerekiyor. En son buraya gerekli açıklamaları yazabilirsiniz. Bir de kare ve issue'nuzun numarası eklemeniz gerekiyor. Review'a geldiğimizde bunu da kontrol ediyoruz. Git kullanımı issue'sunu eklediğimizi görüyoruz. Bunların hepsini yaptıysak create pull request'e pull request'i açıyoruz. O kodun testleri vesaire varsa burada o testler yapılıyor ve daha sonrasında yeşil tik oluyor. Bunu siz merge etmemeniz gerekiyor. Kimi buraya reviewer olarak eklediyseniz o kişi gelip buradan merge etmesi gerekiyor. Çünkü sizin önce kodlarınızı kontrol edecek ve ona göre ekleyecek. Ve en son bir ayar daha kalıyor. Linked issue'dan burada hangi issue'yu yaptıysanız onu buradan yine bir bağlamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bağlandı. Hatta V bir projelerine geldiğimizde de buradaki in progress gördüğünüz gibi Git kullanımı dokümantasyonu diye burada pull request buraya taşındı artık. Ve hatta siz de bunu buraya taşıyabilirsiniz. Burada onaylanması bekleniyor. Onaylanınca otomatik olarak sağ kısma taşınacak. Ve onu onaylayan kişi de merge edip master branch ile birleştirecek. Tabii yine söylüyorum, bunu siz yapmamanız gerekiyor. Kimi burada e, yetkilendirdiyseniz bu kişi gelip onu onaylayıp merge etmesi gerekiyor. Projede Git kullanımında başka anlatacağım bir şey kalmadı. Onun dışında açıklama olarak da yazılı metin olarak da yine videonun açıklama kısmında da bu adımları görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.